Mutlu bir aile tablosu. Birçoğumuzun hayatta elde etmek istediği bir şeydir bu. Canımızdan çok sevdiğimiz insanlarla birlikte yarınlara heyecan ve sevinçle koşacağımız bir yaşam düşleriz. Bu bölümde buna benzer bir sahne var karşımızda. Bir yanda herkes tarafından sevilen, hayat dolu, enerjik ve eğlenceli bir baba. Diğer yanda onun küçük kuzusu bir kız çocuğu. Beraber son derece mutlu ve huzurlu bir ortamın varlığını hayal edin. Bu kadar güzel ve uyumlu bir düzeni ne bozabilir? Çocukların büyümesi mi? Bir yabancı mı? Yoksa aldığımız yanlış kararlar mı? Tüm bunların cevabını fazlasıyla kan dondurucu, sinirlerinize hakim olmakta zorlanacağınız ekstrem vakalardan birinde arayacağız. Şimdi hazırsanız Daniel Halseth ve ailesinin yaşadığı trajediye konuk oluyoruz. Selam. Başlamadan kısa bir not. Eğer videolarımı seviyor ve takip ediyorsanız tek bir tıkla videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız beni çok mutlu eder. Unutmayın, bu içerikleri sizler için yapıyorum. Teşekkürler. Las Vegas, Amerika Birleşik Devletleri'nin meşhur şehirlerinden biri. Çölün ortasına kurulmuş otelleri, kasinoları ve ışıl ışıl caddeleriyle yedi yirmi dört yaşayan bir elmas. O sebeple burası için eğlencenin ve maceranın merkezi diyebiliriz. Amerikalı Daniel Halseth de ünlü Las Vegas'ın sakinlerinden biriydi. Aslen Estacada, Oregonluydu. Üniversiteyi de Oregon eyaletinde tamamlamış, müzik üzerine eğitim almıştı. Corban Üniversitesi'nde de işletme yüksek lisansı yapmıştı. Üniversitedeyken Elizabeth Nicole Schworak'la tanıştı. Önceleri arkadaş olan ikilinin ilişkisi sonra sevgililik aşamasına geçti. Çift daha sonra evlenmeye karar verdi ve iki bin bir yılında dünya evine girdi. Böylece Elizabeth kocasının soyadı olan Halseth'i almış oldu. Çift daha sonra Las Vegas'a taşındı. Elizabeth Halseth bir politikacıydı. iki bin on yılında Nevada Eyalet Senatosu'na seçilen en genç kadın unvanını kazandı. Elizabeth o zamanlar yirmi yedi yaşındaydı. Çiftin Dana, Jordan ve Sierra adlarında üç çocukları oldu. Ancak ailenin mutluluğu uzun sürmedi. Evlendikten on yıl sonra Daniel ve Elizabeth'in ilişkileri çatırdamaya başladı.
Ekim iki bin on birde Daniel, Elizabeth'in şiddet ve kötü davranma iddiaları sonrası gözaltına alındı. Kadının politik kariyeri sebebiyle bu olay neredeyse hiç duyulmamış ve basına çok da yansıtılmamıştı. Bir ay sonra ise Daniel kendisini aldatıyor olduğu gerekçesiyle Elizabeth'e boşanma davası açtı. Ayrıca eşinin şiddet ve kötü muamele iddialarını da reddetti. Daniel buna rağmen altı ay uzaklaştırma cezası aldı ve zorunlu öfke kontrolü eğitimi derslerine katıldı. Çift aynı yıl boşandılar. Her ikisi de daha sonra başkalarıyla yeniden evlendi. Daniel'ın ikinci evliliği de boşanmayla sonuçlanırken Elizabeth aynı kaderi yaşamadı. Yeni eşinden gelen Elizabeth Helgelien kimliğiyle yaşamını sürdürdü. Daniel ve Elizabeth iki bin yirmi yılında velayetler için yeniden mahkemelik oldu ve çocuklar aralarında paylaştırıldı. Daniel Halseth deli dolu, içinden hayat enerjisi fışkıran biriydi. Fitness yapıyor, doğa yürüyüşleri gerçekleştiriyor, piyano ve davul çalıyordu. Seyahat etmeye ise bayılıyordu. Aynı zamanda iyi bir fotoğrafçıydı. Gezdiği yerlerin fotoğraflarını çeker, Instagram hesabından yayınlardı. Vlog videolarını da yine Instagram ve YouTube üzerinden takipçileriyle paylaşırdı. İçerik üretme konusunda oldukça aktifti. iki bin yirmi bir yılına gelindiğinde Instagram'da yirmi bin, Twitter'da da on üç bin takipçiye ulaşmıştı. Kendine ciddi bir kitle yaratmıştı. Daniel aynı zamanda çok sevilen biriydi. Bitmeyen enerjisi ve yüzünden düşmeyen gülümsemesi etrafındaki insanları da mutlu ediyor, onları da pozitif bireylere dönüştürüyordu. On parmağında on marifet olan bu adam hakkında kötü konuşan birini bulmak imkansızdı. Daniel ayrıca iyi bir babaydı. Çocuklarıyla arası da harikaydı. Hayatında her şeyden önce onlar gelirdi. Özellikle en küçük kızı Sierra ile alakalı videolar ve fotoğraflar paylaşırdı. Onu ne kadar çok sevdiğini yaptığı paylaşımlara yazardı. Kızı da onu çok seviyordu. Ama Sierra hep öyle küçük kalmayacak, yaşı büyüdükçe sorunlar da beraberinde gelecekti. Takvimler Haziran iki bin yirmiyi gösterdiğinde on altı yaşındaki Sierra Halseth kendisinden iki yaş büyük Aaron Guerrero isimli bir gençle romantik bir ilişkiye başlamıştı. Bu ilişki zamanla kuvvetlendi ve çift birbirlerine delice aşık oldu. Ayrı bir an bile geçirmek istemiyor, her fırsatta görüşüyorlardı. Sanki dünyada onlardan başka kimse yok gibiydi. Birbirlerinden başka kimseyi göremeyecek kadar tutulmuşlardı. Yan yana olamadıkları bir gelecek düşünmüyorlardı. Aralarına kimse giremezdi. O sebeple kafalarında bazı planlar oluşmaya başladı. Aaron kendi ailesine Sierra ile birlikte Los Angeles'a gidip yerleşeceklerini söylemişti. Bunun üzerine gencin ailesi endişelendi ve bu endişelerini polise anlattı. Ebeveynler ayrıca Halseth ailesiyle de iletişime geçtiler ve kuşkularını onlara da aktardılar. Daniel bu düşüncelerin tehlikeli olduğuna kanaat getirdi. Bunun üzerine iki aile bir anlaşmaya vardı. Aaron ve Sierra artık görüşmeyecekti.
Bu karar sevgililerin hiç hoşuna gitmemişti. Özellikle Aaron bu duruma çok öfkelenmiş ve ailesiyle tartışmaya başlamıştı. Onları evden kaçmakla tehdit etti. Sierra ile Daniel'ın da arası bozulmuştu. Kız zaten Aaron'la birlikte olduğundan beri oldukça değişmişti. Babasından hızla uzaklaşmaya başlamıştı. Aaron dışında kimse umurunda değildi. Ancak Daniel kızının kesinlikle Aaron'la görüşmesini istemiyordu. Onu tehlikeli buluyordu. Tek derdi kızını korumaktı. Alınan yasak kararları ise Sierra'yı da çılgına çevirmişti. Çift ayrı kalmayı kesinlikle kabul etmiyordu. Tüm engellemelere rağmen bir şekilde konuşmanın ve iletişim kurmanın yolunu buluyorlardı. Öyle oturup beklemeyeceklerdi. Kafalarında bazı planlar kurmaya başladılar. Bu planların en başında ailelerini soyup şehirden kaçmak vardı. Ailelerse bu tavırların tipik büyüme sancıları ve ergenlik belirtileri olduğunu düşünüyor, zamanla her şeyin normale döneceğini umuyorlardı. Ancak yanılacaklardı. Daniel Halseth, Aralık iki bin yirmide sosyal medyada Sierra'nın on altıncı yaş gününü kutlayan bir paylaşım yaptı. Mart iki bin yirmi birde yine Sierra ile birlikte fotoğraflarının olduğu başka bir paylaşımda bulundu. üç Nisan'da Sierra ile küçükken çektikleri bir video koydu. Baba kızın arası düzeliyor gibiydi. O gerginlik son bulmuş gibi gözüküyordu. Daniel, Nisan iki bin yirmi birin başında çoğu zaman yaptığı gibi Amerika içerisinde bir geziye çıktı. Providence, Oakland ve Boston gibi şehirleri gezdi. Burada çektiği fotoğrafları gün gün Instagram hesabına koydu. Arada videolar oluşturuyor ve gezdiği yerler hakkında insanları bilgilendiriyordu. Video ve fotoğraflarda Daniel'ın oldukça neşeli ve keyifli olduğu görülüyordu. yedi Nisan'da Instagram'da son bir paylaşım yaptı. Gece saatlerinde Las Vegas'a inerken uçaktan çekilmiş bir videoydu bu. Gezisi bitmiş, eve kızı Sierra'nın yanına dönüyordu. Bunun için fazlasıyla mutluydu. sekiz Nisan günü Daniel'ın boşandığı ikinci eşi hesabından bin üç yüz dolar çekildiğini fark etti. Bu hesabı boşanmış olmalarına rağmen hala Daniel'la ortak kullanıyorlardı. Duruma anlam veremeyen kadın Daniel'ı telefonundan aradı ama açan olmadı. Aynı gün Daniel'ın annesi Christine ve ilk eşi Elizabeth de adamı aramışlar fakat ulaşamamışlardı. Daniel mesajlara da dönmüyordu. Anne Christine bu kez torunu Sierra'yı aradı ancak ona da ulaşamadı. Birkaç mesaj bırakıp babasının nerede olduğunu sordu. Daniel'ın seyahatinden dönmüş olduğunu biliyordu. Daha sonra Christine telefonla Sierra'ya ulaşmayı başardı. Kız babasının duşta olduğunu, telefonunun kırıldığı için de cevap veremediğini söyledi. Müsait olunca babasını aratacağını ekledi.
Ancak Christine oğlundan bir arama almadı. Bunun üzerine ertesi gün yani dokuz Nisan saat sabah on sularında yeniden Sierra'ya mesaj attı. Tam cevap alamayınca da aradı. Kız telefonda yine babasının duşta olduğunu söyleyince Christine'in endişeleri arttı. Sierra'ya polisi arayacağını söyledi. Kız bunun üzerine telefonu kapattı. Christine defalarca aramasına rağmen Sierra telefonunu açmadı. Yaklaşık yirmi dakika sonra Daniel Halseth'e ait olan mavi renkli Nissan Altima marka aracın evin önünden ayrıldığı sokaktaki güvenlik kameraları tarafından görüntülendi. Oğlunun evinden hiçbir bilgi alamayan Christine, bunun üzerine Daniel'ın hem komşusu hem de ev sahibi olan Peggy Newman'a ulaştı. Ondan Daniel'ı kontrol etmesini istedi. Ev sahibi Peggy o an bazı halletmesi gereken işleri olduğunu, onları bitirince eve gidip bakacağını söyledi. Christine daha sonra polisi arayarak oğlundan kimsenin iki gündür haber alamadığını, bu sebeple memurlardan evinin kontrol edilmesini talep etti. Birkaç saat sonra Peggy Newman ve bir arkadaşı polislerden önce Daniel'ın evine geldiler. Ön kapı açıktı ve Daniel'ın aracı orada değildi. Eve biraz daha yaklaşan Peggy ve arkadaşı duman ve yanık kokusu fark ettiler. Garajı kontrol ettiklerinde çok küçük çaplı bir yangınla karşılaştılar ve hemen itfaiyeyi aradılar. Kısa sürede olaya müdahale eden ekipler cılız alevleri söndürdü. Aslında yangının birkaç günlük olduğu, müdahalenin alevlerin son evresinde geldiği sonradan ortaya çıktı. İtfaiye ekipleri kurtarılacak birileri var mı diye garajda inceleme yaptılar. Gözlerine bir uyku tulumu çarptı. İçini açtıklarındaysa korkunç bir manzarayla karşılaştılar. Gördükleri şey yanmış bir erkek cesediydi ve kırk beş yaşındaki Daniel Halseth'e aitti. Keşifleri sebebiyle şok alan ekipler ve Peggy Newman hemen dokuz yüz on biri arayıp bilgi verdi.
nine one one emergency, Guerrero one six four nine seven. Do you need police, fire, or medical?
There's a dead body. Oh my, oh my God. eight four one seven Dunphy Court. eight four one seven Dunphy Court.
Do you need police, fire, or medical?
Uh, there was a fire, and um, we went in to investigate. The fire must be a couple of days old. But there's a dead body in the garage. We just found him with the homeowner that doesn't live here.
Okay, and you're in there right now?
Yes, yes.
Polis ekipleri hemen olay yerine intikal etti. Ceset ve olay mahalli incelendi. Daniel Halseth'in önce yetmiş kez bıçaklandığı, sonrasında uzuvlarının kesilmeye çalışıldığı, daha sonra da yakıldığı ortaya çıktı. Bıçak darbeleri çoğunlukla sırtına ve boynuna gelmiş, akciğerleri delinmişti. Omuzlarında, ellerinde ve bileklerinde de yaralanmalar vardı. Evde yapılan incelemede üzerlerinde kan lekeleri bulunan bir elektrikli testere, bir normal testere, birden fazla da bıçak ele geçirildi. Ayrıca yangın çıkarmakta kullanılan yanıcı sıvılar bulundu.
Ev delilleri ortadan kaldırmak için kimyasal maddelerle temizlenmeye çalışılmıştı. Cesedi parçalama işi tam anlamıyla başarılı olmayınca da yakılmıştı. Çöp torbalarında marketlerden yapılan alışverişlerin ve A T M'lerden çekilen paraların fişleri vardı. Polis daha sonra Daniel Halseth'in hesabından üç farklı A T M üzerinden para çekildiğini tespit etti. Daniel'ın yakınları ve sevenleri şoktaydı. Böyle harika bir adamı kim öldürmek isterdi ki? Daniel Halseth'in kızı Sierra'dan haber yoktu. Çünkü o sevgilisi Aaron Guerrero ile birlikte kilometrelerce uzakta Salt Lake City eyaletindeki Utah'taydı. Polis araştırmalarını derinleştirdikçe korkunç detaylar keşfetti. sekiz Nisan gecesi Aaron ve Sierra bazı marketlerin güvenlik kamerasına alışveriş yaparlarken yakalanmışlardı. Görüntülerde elektrikli testere, yanıcı madde ve temizlik malzemeleri satın alıyorlardı. Daniel'ın kartlarıyla A T M'den para çektikleri de ortaya çıktı. Ayrıca Daniel'ın aracını alanların da iki sevgili olduğu tespit edildi. Genç çift bir anda cinayet şüphelisi konumuna geldi ve polis onlar için bir arama kararı çıkardı. İki sevgili çektikleri paralarla Utah'ta gönüllerince geziyor ve eğleniyorlardı. Çift on üç Nisan günü bir trene binmişlerdi. Trendeki kameraların görüntülerinde oldukça neşeli oldukları görülüyordu. Öpüşüyor ve gülüşüyorlardı. Daha sonra yanlarına biletlerini kontrol etmek için bir memur geldi ancak çiftin bileti yoktu. Trene kaçak binmişlerdi. Memur ikili hakkında hızlı bir kimlik taraması yaptığında Nevada eyaletinde arandıkları bilgisine ulaştı. Bunun üzerine genç sevgililer gözaltına alındı. Daniel'a ait araba Utah'ta polis tarafından ele geçirildi. Bagajda üzerinde Daniel'ın kanı tespit edilen bir battaniye bulundu. Ancak asıl korkunç detay Sierra'nın cep telefonu incelendiğinde ortaya çıktı. Daniel Halseth cinayetinden üç gün sonra çekilmiş bir videoda Aaron Guerrero birini öldürdüklerini dile getiriyordu. İşin en rahatsız edici yanıysa ikisinin de hala gülüyor olması ve hiç pişmanlık duymamasıydı. Daniel'ın ölümüyle zincirlerinden kurtulmuşlar, özgürlüklerine kavuşmuşlardı.
I don't know what to say.
Welcome back to our YouTube channel. After murdering day three after murdering somebody.
Day three. Wow! <laughs> Don't put that on the camera.
It was worth it.
Um, and we had sex a lot today.
Mm-hmm. It was worth it. I got plenty of sex. I was paying them for doing it. <laughs>
And no, no bleeding this time.
Mm-hmm.
We got, we got through that. We, we overcame.
Mm-hmm. Yeah.
So yeah. <laughs>
Tutuklu yargılanacak olan çift yirmi sekiz Nisan'da mahkemeye çıkarıldı. Cinayet, soygun, kundaklama ve komplo kurmak suçlarından yargılandılar. Savcı Aaron Guerrero için idam cezası talep ediyordu. Sierra Halseth ise yaşı küçük olmasına rağmen yetişkin olarak yargılanacaktı. Kız on sekiz yaşın altında kaldığından idam cezası alamıyor olsa da ömür boyu hapis cezasına çarptırılma şansı vardı. Her ikisi de duruşmalarda suçlamaları reddetti. Ekim iki bin yirmi ikide tamamlanan mahkeme sonucunda Sierra Halseth ve Aaron Guerrero ilk yirmi iki yılı şartlı tahliyesiz ömür boyu hapis cezasına çarptırıldılar. İkili yirmi iki yılı tamamladıktan sonra şartlı tahliye duruşmasına çıkacaklar. Şu videoya kendinizi Daniel Halseth'in yerine koyarak bakın. Video çekildiği sırada siz yüzünüzde harika bir gezinin bıraktığı mutluluğun gülümsemesini taşırken, aynı anda öz kızınız arkanızdan sizi ortadan kaldırmak için canice planlar yapıyor. Hiçbir şeyden haberiniz olmadan mutlu bir şekilde evinize dönerken aslında ölüme doğru yaklaşıyorsunuz. En güvendiğiniz kişi tarafından pusuya düşürülüyorsunuz. Düşünmesi bile kan dondurucu değil mi? Bir kız sadece bir gençlik aşkı için hiç gözünü kırpmadan babasının cinayetine ortak oluyor. Amacı sadece kızını tehlikelerden korumaya çalışmak olan bir babanın hem de. Bunu kabul etmek, bir mantığa oturtmaya çalışmak mümkün değil. Sizler de bu trajik vaka hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri açın ki sonraki videomu kaçırmayın.